Burada ne yap?
Orada.
Başlamış ağlamaya ulan.
Şu duvar var ya, karşıdaki Ali Can'ın duvarı o. O duvardan sonra 5 metrelik yol var, boşluk var.
Önce parçalı ne yapıyorsun?
Tabii o tamamen olarak koydu. O size doğru gidiyor taşlar.
Abi.
Onun istikamet.
Evet. Derede kalanlar onun yerine buralara yenisini yapacağız. Taşıyabiliyorsan taşı, taşıyamıyorsan düşen ağaçları keseceğiz.
O günkü toplantıdayken taşlarla ilgili
Seviyesi düşmüşken
Tamam.
Ağaç yok yaptı.
Şeyini alıyoruz tamam. Yaparız.
Ağaç
Gel.
burada bir dalı bile her bir nokta dere daraldığı yerde içeri dökebilirsin taş duvarı, doğru mu? Genişlediği yerde geniş
Evet, onu diyorum. Mesela bir metrelik taş var, orada şuradan dipten geliyor ya. Burada içeri girer, şuradan geçebilir. Yani aynı istikamette oradan taş duvarı getirmesi problem yok.
bu nokta var ya, bu noktayı iyi değerlendirelim. Ağaç taşkın falan riski yok burada zaten. Burada hafiften bir yükselteceğiz. Cazibesine uygun olarak. Tabii aynen o şekilde.
Tabii tabii abi.
Yani bir çivi deresi gibi değil yani.
Şimdi orada şeyden bir duvar çıkacak derenin içinden. Ben burayı toprakla çevreleyeceğim.
Cazibesine uygun.
Onun bir kot olsun diye. Direkt sıfır değil de. Mesela bir metre oradan taş duvar çıkacak. Buradaki kotu ona bağlayacağım toprakla çevreleyecek.
İşte o duvar
He.
Hatta burası piknik alanı olacaksa insanlar ayağını sokabilsin yani.
Onu yapacağız. Aynen o çimleri kullan. Tabii tabii.
O çok güzel bir duygu.
Başkanım bunun bir minyatürü var mı başkanım?
Çok yükseltmeyeceğiz duvarı. Burada 70-75 santim.
Bize Bismillah dedik.
Evet.
Bu proje bugün başlıyor. Ne zaman biter? Bir de ana hatlarıyla nasıl bir projedir? Kamuoyunu bilgilendirmeniz açısından.
Evet, söze başlamadan hemen ismini biliyorsunuz değiştirdik. Onu düzeltelim. DEĞİRMENAĞZI 15 Temmuz Şehitler Parkı olarak.
Evet, uzun zamandır üzerinde çalıştığımız bir projemizdi. Seçimde vaat ettiğimiz bir projemizdi. Bu bölgede biz yaklaşık 7-8 aydır kamulaştırma çalışmalarımızı devam ettirdik, bitirdik hamdolsun ve yani vatandaşlarımızla hiçbir sürtüşmeye de girmeden hepsinin gönül rızasını alarak kamulaştırmalarımızı yaptık. Projemizi de Temmuz ayında ihale ettik. Firmamız şu anda sözleşmeyi imzaladıktan sonra çalışmaya başladı. Bize taahhüdü 400 gün süresi var ama önümüzdeki yılın 30 Ağustos'unda bitirip böyle anlamlı güzel bir günde açmayı istiyoruz. Aslında 15 Temmuz'da açmak en güzeli olur diye düşünüyoruz. İsmine yakışır. Bir ayda öne çektik buradan yani. Onu da beyan edelim. Şu anda da biliyorsunuz projenin içerisinde yer alan bir kale görünümünde restoranımız var. Onun çalışmasından başladık. Hemen yanına şu tarafta amfitiyatromuz gelecek. Çok amaçlı sanatsal etkinliklerin yapılabileceği. Karşı tarafa daha sonra geçeceğiz. Önce bu yakayı bitireceğiz. Bununla beraber de görsel bir taş duvar işimiz olacak burada. Ve projeyi inşallah paylaştık sizlerle de. Yaklaşık bize 10-12 milyon liraya mal olacak. Ya içerisinde yok yok. Burası 56 dönüm. Doğru değil mi? 57 bin metrekarede tam bir yaşam merkezi olacak. Yani Akçakocalı için de, Akçakoca'ya gelen turist için de buraya geldiği zaman her türlü ihtiyacını burada karşılayabilecek. Sporunu yapabilecek, yemeğini yiyebilecek, dereye ayağını sokabilecek. Efendime söyleyeyim,
Spor alanlarından
sanatsal spor alanlarından faydalanacak, sanatsal faaliyetlerini yerine getirecek. Çeşitli etkinlikler yapılabilir gene aynı şekilde belediye bünyesinde de ve burayı Akçakoca'ya kazandırmış olacağız. Burası zaten doğal güzelliğiyle çok harika bir yer. Bizim sadece ufak bir dokunuşumuz olacak. İnşallah bir yıl içerisinde de farklı bir hizmet vermesi anlamında burası hayata geçecek. Bu bölge çok farklı bir noktaya geliyor. Şimdi kadınlar plajı ile ilgili projemiz vardı biliyorsunuz. Onun da ihalesi yarın. Kadınlarla ilgili sözümüzü de yerimize getiriyoruz ve bu yıl içerisinde Ceneviz Kalesi'nin de ihalesini yapacağız. Restorasyon ihalesini. Bu alan çok farklı bir şekilde turizme hizmet edecek inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
Burada otoparklar yapıyoruz. Yollarımız var. Aynı şekilde bu bölgenin de üst tarafında yollar var. Onların da açılması var. Bu köprüler her iki yakadaki koşu alanlarının birbirine bağlı. Belediye koşu alanlarının birbirine bağlı. Aksi bütünleştirmiş oluyor. Yani dere aslında ayırmamış oluyor.
Neyin peşindesin?
Alamadım.